Tanrı Çora topraklarımızı Türk kanıyla sulayacak.
Orhun'un kutsal suyu. Aladağ'dan aşarsın. Bedenimizden geçer. Ruhumuzda yaşarsın. Orhun'un kutsal suyu. Ruhla bedeni bir kıl. Kemikleri kaynat. Tegini hür kıl. Tanrı dağdan esen yel, toprağı süpür de gel. Ataların ruhunu tegine getir de gel.
Albızları sel götürsün, tasanı yel götürsün.
Tanrı Çora, Türklerin kanını ellerimle akıtmamı ister.
Atamız Barak Ağa'nın tacı içindedir Yüce Obar.
Tacım nerede?
Sandığı ben açmadım efendim. Tanrı Şora şahidimdi ki ben açmadım sandığı.
Kim açtı öyleyse? Ha? Barakan'ın tacını kim aldı? Kim? Kim aldı? Kim çaldı? Kim aldı? Kim? Kim?
Bu taç sayesinde Kuzubek, Obar'ın tasması hep elimizde olacak. Ona iyi bakmalıyız.
Hiç şüpheniz olmasın hanım. Gözümü üzerinden ayırmam. Siz tacın varlığından nasıl haberdar oldunuz?
Vaktiyle Batı Gök Kağanlığı'nın yabgusu bendim Kuzubek, unuttun mu? Yabguluğun altının da, üstünün de hakimi bendim.
Batı Gök Kağanlığı'nı hedef almışlar.
Hazır mıdır Ulukan?
Değildir. Haydi devam edelim.
İyi de bu albızlar neden Gök Orda'yı değil de Batı Gök Kağanlığı'nı hedef alırlar?
Küçükten büyüğe giderler. Önce Batı Gök Kağanlığı, sonra Gök Orda. En önemlisi en sona.
Gök Orda sizin için önemli Çolpan. İtbaraklar için değil. Onlar başından beri Batı Göğü isterler.
Niye baş dururken kol isterler?
Batı Gök Kağanlığı'nın toprakları İtbarakların ata yurdudur. Orada doğdular. Kıyım başladı, orada yaşadılar. Zulüm başladı ve bu zulüm onların da sonunu getirdi.
Sonları gelmemiş demek ki. Tekrar gün yüzüne çıktıklarına göre.
Savaşta hanın ölümü, Budun'un da ölümüdür Çolpan. Oğuz Ata Barak Han'ın kellesini orada düşürdü. Düşürdüğü yere de gömdü. Üstünde tacıyla beraber.
Tacıyla mı gömmüş Ulukan?
O taç Barak Han'ın kellesiyle beraber gömüldüğünde İtbarakların budunu da geçmişin karanlığına gömüldü. İtbaraklar öldükleri yerde doğacaklarına inanırlar. Batı Gök Hanlığı topraklarında
Ne vakit Ulukan?
Barak Han'ın tacını buldukları vakit. O vakit Barak Han'ın öcünü alacaklarına, Türkleri geçmişe o vakit gömeceklerine inanırlar. Yeterlidir.